Bismillahirrahmanirrahim. Dini hikaye ibretlik kıssa. Bire yediyüz. İmam-ı Hasan ve İmam-ı Hüseyin ve Abdullah bin Kafır, R. A. Medine-i Münevvere'ye giderken, yolda erzakları kalmadı. Sahrada oldukları için, yiyecek bir şey alacak yerde olmayıp, açlık ve susuzluktan gayet muzdarip oldular. Allahü Teala'ya tevekkül ettik deyip, yoldan saptılar. Biraz gittikleri gibi, ovanın orta yerinde bir karaltı gördüler. Ona doğru sürüp gittiler. Baktılar ki, bir kara çadır içinde, bir kadıncıktan başka kimse yok. Kadıncağıza selam verdiler. O kadıncağız da, litafet ile selamlarını alıp ve bunlara dikkat ile baktı. Hatırına bu geldi ki, bu üç sultanın dünyada benzerleri az bulunur. Kadına dediler ki, bir yiyeceğin var mıdır? Bir keçim vardır. Kendiniz sağınız, sütünü içiniz. İmamlardan birisi sağdı, bir çanak sütü bir imama verdi. Bir çanak da Abdüllah'a verdi. Bir çanak da kendi içti. Ondan sonra kadına dediler ki, başka yiyeceğin yok mudur? Bu keçimi boğazlayıp yiyin. O kadın, bunu böyle söyleyince, Abdullah Hazretleri o keçiyi kesip, pişirip, yediler. Allahü Sübhanehu ve Teala Hazretlerine hamd edip, atlarına bindiler. Sonra kadıncağıza dediler ki, Medine-i Münevvere'ye vardığın zaman, mutlaka bize uğrayasın ki, biz Seyidlerdeniz ve Haşimilerdeniz. Saadetle dönüp, gittiler. Bir zaman sonra o kadıncağızın kocası geldi. Gördü ki, ortada keçi yok. Keçi ne oldu diye sordu. Hanımı da meydana gelen hadiseyi anlattı. Kocası da huzursuz olup, ey akılsız hanım, niçin böyle yaptın? Bizim ondan gayri nesnemiz yok idi, dedi. Allahü Teala rahimdir. Kullarını aç koymaz. Bunun gibi güzel yiğitler, asilzadeler evimize geldi. Onları misafir etmeden göndermek insaf değildir. Bir keçi nedir ki, öyle sultanlardan esirgerim. Ema kadıncağız, imamları bilmez idi. Güzel yiğitleri gördüğünde, mübarek yüzlerinin nuraniliğinden ve sözlerinin tatlılığından, ferasetle bildi ki, asilzadeler ve çelebi insanlardır. Onun için kendilerinden bir nesne esirgemedi. Bu dünyada bütün malı bir keçi olup, onu da misafirlerine ikram etmek o kadıncağızın kemal derecede cömertliğini gösterir. Artık, kadıncağız, kocası ile bir şeyler alıp satmak için, Medine-i Münevvere'ye gittiler. Şehir içinde gezerken, hikmeti ilahi, İmam-ı Hüseyin, radıyallahu teala anh, Hazretlerine Bab-ı Selam önünden geçerken rast geldiler.
İmam Hazretleri, kadıncağızı gördü ve tanıdı. Acele adam gönderip, huzur-ı şeriflerine getirdiler. Kadıncağıza hitap edip, buyurdular ki, benim kim olduğumu bilir misin? Bilmem, deyip, cevap verdi. İmam Hazretleri buyurdu ki, o üç yiğit, bir zaman senin çadırına uğradılar. Sen onlara süt içirdin. Keçiyi kestiler. Onların biri, benim. Emr etti, bunlara ziyade ikramda bulundular. Hikmeti Rabbani İmam Hazretlerinin yanında fazla bir şey bulunmadığından, Beyt-ül Mal Eminine adam gönderdiler. Bize 1000 dirhem gümüş ve 100 koyun versin. İnşaaca biz yine veririz, dediler. Beyt-ül Mal Emini verdi. Huzur-ı şeriflerine getirdiler. Temamını kadıncağıza verip, bizi mazur tut, dedi. Yanlarına adam verip, İmam-ı Hasan, R.A. Hazretlerine gönderdi. İmam-ı Hasan de bunları iyi karşılayıp, yanında bulunduğu kadar ikram etti. Ve onların yanında fazla nesne bulunmadığı için, Beyt-ül Mal Eminine adam gönderip, 1000 dirhem ile 200 koyun ödünç aldılar. Hepsini o kadıncağıza verip, özr dilediler. Sonra yanlarına bir adam verip, Abdüllah bin Kafır Hazretlerine gönderdiler. Abdüllah Hazretleri, imamlar ile buluştunuz mu diye sual etti. Evet, onlardan geliriz, dediler. Abdüllah Hazretleri buyurdu, ne olaydı, önce bizim yanımıza gelseydiniz. Zira onların ellerinde, dünya malı karar etmez. Hazır nesneleri bulunmadığı için, belki ızdırap çekmişlerdir. Bunlar dediler ki, her biri biner dirhem ve 100 ve 200'er koyun ihsan ettiler. Abdüllah Hazretleri çok nimetler verip, 2000 dirhem ve 400 koyun ihsan etti. Hazreti Abdüllah bin Kafır varlıklıydı. Ondan sonra, kadıncağız kocası ile 4000 dirhem gümüş ve 700 koyunu alıp, sevinerek evlerine döndüler. Resulullah'ın, sallallahu teala aleyhi ve sellem, Hazretlerinin evladının cömertliği, ikramları bu mertebede olunca, layık olan odur ki, ümmeti olan kişi dünyaya rağbet etmeyip, eline geçeni infak edip, onların izinden gidip, ta ki, dünyada Müslümanlıkları mamur, ahirette de günahları afv edilmiş olur. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.